Ve göster anlat zamanında getirdiği değişik hediyesini.
Böyle yapınca açıyor.
Tamam, hadi anlat bakalım.
O şeyi
Getir şöyle. Peki nereden aldınız bunu Deren?
Amerika'dan.
Amerika'dan. Kimin odasında duruyor?
Benim.
Senin odanda. Evet, çok güzel değişik bir lamba getirmiş. Sorusu olan var mı?
Benim odama.
Başka sorusu olan var mı?
Ne
Onlara bakalım.
Ama dokundurarak elle. Ben de sana yap.
Onlara sayma zamanıyla devam edelim. Hadi bakalım.
Karnım acıktı.
Bir dakika, yavaş çocuklar.
Hayır hayır, daha koymadı.
9
9.
10 11 15 16 yavaş, 17, şimdi 17 18. Bekle.